Allah'ım. Allah'ım çok şükür yarabbim.
Bomba bölgelerini koru.
Bugün de piyasaya geldik çok şükür.
Bırak boş ver sen.
Evet babalar.
Bir soru bakalım neredeyim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gri.
Ananın amı kanka.
İyisin, iyisin. A çıktı.
Soluna AWP Mete.
Aa aşağı atladı lan.
Atladı gördün.
Aşağı atladı oğlum adam.
Vay kör gözünü sikeyim.
Şarj aleti nerede?
Eyvah. Bizim yaprak döner AFK lan.
Şarj aleti.
Ben de ona bakıyorum işte de bulamadım ki. Dur lan annem geçeyim düzelt.
Bomba kuruldu.
Al.
Ya bırak onu. Sen oyunla oyna. Şarjla alakalı. Olmasa ben de alakalı.
Şarjı daha sıfır aldım oğlum, şarjla alakalı değil. Geliyor mu?
Şu an gelmiyor. Dur lan.
Arkan arkan sağındaki.
Gladio kazandı.
Aa Azrail'la az önceki bot vardı ya bizde
Ha, bir kişi daha AFK'ymış
Evet.
oymuş kanka.
adam.
Ne oldu?
Bomba bölgelerini koru.
Buradan MT'nin amına koyayım diyorum.
Ne güzel şarj oluyordu bu.
Ne yaptığını bilmesem de.
Daim şarj olmaz bir şey ifade etmiyor ki vermedikten sonra.
He.
Buradan beni duymayan MT'nin bir daha amına koyayım diyorum. Yanar oldum, yanar oldum. Ruhuya da.
Aa bu anam dur. Anne ne yaptın?
Ashley.
Bir tane daha var orada.
Bir kişi kaldı.
Mavi de mavi.
Az siktir, kesemedim. Koşuyor lan, koşuyor. Berkay çık, koş vur lan. Aşağı atladı yok. Berkay koş lan. Ah lan.
Orospu çocuğu.
Gladio kazandı.
Bir orada bir burada avradının amına koyayım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kesemedim lavuğu. Karambit sandım da kelebek çıktı amına.
Öpüyorum seni, hadi görüşürüz.
Alo. İnsan Hakları Mahkemesi mi? Bu göt Berkay'ı alın buradan.
Lan selamünaleyküm lan yarraklar.
Aleykümselam ana.
İki el vurmadık amına koyayım, gene yarrak gibi kalmışsınız.
Bu göt MT'yi alın buradan.
Ya amcıklar.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
İki el vurmadık, götünüz
Yok baba piç
Aşağı.
başınız ayrı oynamış ya.
CTRL oğlum. CTRL şey yapıyor orospu çocuğu ya.
Gelir gelmez vurdum iki amcıklar. Nerede bu orospu çocuğu ya?
İyi bok yedin amına koyayım hadi la.
La BMR la BMR la.
Allah Allah. Allah Allah.
İki kişi. Tam Zula kazandı.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Dayı bir siktir uğraşma ya. Boşver kaynatmamıza bakalım.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım her
Buradan hepsinin bir daha amına koyayım diyorum.
Ya git sikerim belanı.
biri Güvenemem babana babama ben de gelip bağrıma sarılmıştım.
İki kişi. Lider katili.
Senin o
Bir kişi kaldı.
öyle bir pik mi var kardeş ya?
Mavi de mavi.
I don't know. I don't know.
Zula kazandı.
Lan domal bölümde.
Bomba bölgelerini koru.
Buradan MT'nin tekrar amına koyayım diyorum.
MT seni çok mu sikti?
27 santim yarrak selam demiş.
Aleykümselam diyelim.
Ben de sikti kim öldü?
Mavi. Blue Mation. Yes on the boss. Yanar oldum, yanar oldu. Kör kuyuda kanar oldu. Sana bir söz verdim ama ben sözümü tutamadım.
Lan mavi de orospu çocuğu.
Evet Beko orada. İkisi de asma diyor.
İkinci mavi Beko bir tane.
Beko kapı çıktı, kapı çıktı Beko. Beko sağın geliyor oğlum.
O kapı mı?
Gladio kazandı.
Yarran başka kapı mı var?
Ne bileyim vardır amına koyayım.
Bomba bölgelerini koru.
VTFSG. Buradan MT'nin amına koyayım diyorum.
MT seni götünden siksin.
Şunu oğluna çok.
Tam kafadan.
Buraya gel. Buraya gel. İkisi de bekleyin basın. 5 sağda lan. Sağa gitti oğlum. Kendi base'ine doğru kaçtı lavuk. Orada orada. Al lan Beko öldü.
Ananı sikeyim ananı.
Yaprak bas yaprak.
Reis bu salağa mı ölüyorsunuz ya?
Helal yaprak.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ya yaprak diyor amına. Buradan Bahadır'ın götüne koy.
Oğlum videodayım göt. Adama nasıl yarrak diyeyim. Yaprak diyorum ben adama. Buradan MT'nin amına koyayım.
Bir saattir bana koyuyorsun ya amını siktim.
<laughs>
Mal amına.
Çeneni sikeyim sabah sabah.
Kes lan.
Ne ses amına kodumun oğlu sana.
Lan sus lan amına koydum bunu sus.
Ananı mı siktiler, ne yaptılar lan?
Ananı sikti seni Bahadır. Kes lan.
Kes anasını koydum.
Kes karımın oğlu seni kes lan.
Kes.
İki kişi, bir kişi kaldı kafadan. Zula kazandı.
Bacına kaptı kaçtı oynar.
Vay orospu evladı sussana oğlum. Biz şakalaşıyoruz amına koydum bunu oğlu. Sıfır vurmuşsun bir de.
Bomba bölgelerini koru.
Ruhsuz köpek. Bir P'ye bas da ses kasadan vur. Amına koydum bunu iki.
Kim sövüyor lan?
MVP not bilmem ne.
Natur Reis amına koyayım Bahadır senden nerenin Kürdüsün birader ya.
Ne bileyim lan.
Kendim yerde yok. Oğlum bunlar nereye? Ta anasının amında yatıyor herhalde bunlar.
Ananı sikeyim. Yere düştüm Johnny.
Lan orospu çocuğu oyna lan.
Kafana yazık kafana.
Anana yazık anana.
Boş adamsınız oğlum boş.
Bizim gibi boşun yarrağını kemiresin değil mi? Amına kodumu seni.
Dikkat et dayım dediğim gibi uğraşma la.
Atladı.
Çok dolu adamsın amcık.
Atladı.
Tap bastığında zaten kilin yok amına koyayım.
Amını sikeyim en arka.
Şu an şarj oluyor bir bakalım.
Olsun azıcık bir daha 5 dakika bekleyek o zaman.
Şarjdayken şey oluyor mu lan? Açılıyor mu?
Yok.
Aha vuramadı amına. Helal lan.
Zula kazandı.
Bak beni utandırdı şimdi kill aldın.
Nasıl kill aldın lan amın oğlu?
Diğerine bak.
Bomba
Anlatsana biraz.
Yok oğlum
Bu eloda
bölgelerini koru.
normal çekeceğim.
kendini taşıtmak nasıl bir duygu? Anlat bakayım biraz.
La siktir et at çöpe gitsin amına koyayım ya. Çok da önemli değil. Kendime çift yedi benden.
Ben niye ya taarruza geçtiysem zaten anasını götünden siktiğimin yerinde.
Tam kafadan.
Ama anlatmadım hiç kimselere.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Kanka en arkada bu. En arka.
Buna mecbur bir kablo çekecek.
Vuramadım.
Anladın mı?
Ama anlatmadım hiç kimselere.
İşte üşümek etti dağlamak nafile.
Nasıl?
Aynen öyle. Elektrik bandı olsa işte bir sıkıntı olmaz.
Evet arkadaşlar. Burada MT ile şakalaşırken göt oğlanın biri bize münakaşaya girmeye çalıştı.
Gecelerce.
Ama ağzının payını aldı tabi. Göt oğlanı.
Kabloda ipnelik var ya. Kopmuş işte.
O pembe saçlı götün oğlum oru.
Siktir et dayım boş ver. Vallahi boş ver dayım, eline koluna sağlık.
Artı bir.
Kusura bakma.
Yo, yukarıda bir elektrikçiye götür, onu öyle açık bırakma. Kopar akamıyor. Şöyle yapayım.
Kapı çıktı, griye gidiyor.
Şimdi yakar makar onu.
Kuzenim geri döndü herhalde ya. Kapıdan griye geliyor.
Dışarıda dursun ben. Şöyle ya. Kapatma yani, şöyle dursun. Kablo dışarıda kalsın. Kablo dışarıda iyi.
Site oynuyor galiba.
Elektrikçiye götür dayım, zaten görünce direkt anlayacak.
Bomba kuruldu.
Yukarıda bir dakikasını anlat. Sana bir şey mi? Elinde kablo olduğu için. Ama elim yandı la. Parmağım yandı la. Ver ver.
He bomba patladı kardeş.
Öldü bizim adam ya.
Kardeşim bomba patladı la, canlı yerim la.
Çözerdin lan şimdi. Ah be.
Gladio kazandı.
Enti.
Oynuyor.
Yavrum benim be.
Bombayı kur ve
6 kişiye kaldı.
Ya oyunu benden değil.
patlat.
Seri A diyor lan bir de.
Bomba atmadım bile.
Lan bir de info veriyor. Seri A falan yapıyor lan. İtalya seri A, ben de seriyim.
Selam.
Bütün asımların amına koyayım.
Oğlum bu niye sniper'a geçmedi Mete?
Sıfır B'den silah çekmişsin.
Nasıl seçeceksin?
Şimdi adam anahtarı. Kafayı
Al. Ne oldu yarrak?
boş attım ben bunu. Böyle boş attım ama.
Senin ananı götünden sikim Pro 58 30. İkini sikim seni.
Lan çöp var lan. Bir tane lastik, bir tane çöp.
Geldim.
Birisi sağda, en sağda çöpte oturuyor bak. Bir de lastik ödüyor. Çık direkt ha.
Hadi ya şu oyun bitsin de gideceğim kardeş hadi ya.
Lastik dediği o.
Lan sola geçti lan. Lan lastiğe geçti oğlum adam.
Abi gördüm de çöpe almayalım.
Yok sana demiyorum lan.
Vuramadım.
Helal. Lastik boş koş.
Dayım göremiyorum.
Ne kaldı şu?
Kurun la kurun la.
Git bundan sonra. Tamam seni.
Ananı sikeyim merdiven gelmedi.
Gladio kazandı.
Baba bebeğin yarraklı bu arada amına koyayım ya. Sniper alabiliyoruz mu he? Amanı siktimin yerinde.
Bombayı kur ve patlat.
Özlemişim oğlum, o çok iyi.
Siktir lan oğlum.
Zula oynayacağım bundan sonra hep.
Ölmeden
Adamlar 4, biz nasıl kazanamıyoruz lan?
Burası favela.
bir ananı sikeyim.
Lastik bombamı yedim. Sen yat aşağı kahpenin oğlu.
Anamızı sikti herif ya. Şöyle miydi dayım?
Kahpe sen ne?
Değil, hayır değil.
Ses geldi moruk buraya.
Unutmuşum hep dayım ya.
Unutmakla alakası yok. Hepsinin yeri değişik. Ondan diyorum sana hiçbirini bilmiyorum.
Erdal Bakkal. Hala hatırlıyorum ama Erdal Bakkal. Ne yapacağız?
İki kişi, bir kişi kaldı.
Nasıl geçmedi la? Gördün mü? İyi oynamadın mı dayım?
Oynamadım.
Nasıl oynamadım oğlum? Yanındaydı amına koyayım.
Siktir git.
Ya bir siktir git ya.
Ver ver.
Baba bırak oyunumu oynayacağım ben ya.
7-5 yapayım ver.
Ben ya o böyle olmaz baba, böyle bir şey ben misafir çocukluğumu yapamadıktan sonra anlamam ya.
Zula kazandı.
Orospu çocuk senin misafir çocukluğunu sikeyim.
Bombayı kur ve patlat.
Parmak var mı yanında? <laughs> Siktim onu, ondan vuramadım.
Gün ağırdı gardı.
Elini biraz geri çek lan.
Ya sal beni ya. Oğlum bir de insan çok uzakta kardeş, benim gözüm görmüyor ki.
Bak lastiğe bomba atmak istiyorsan şuradan şunu hizalıyorsun. Yakut'a bomba atmak istiyorsan buradan şunu hizalıyorsun.
Ya bu ne anam başını
Yakut var bak mesela senin gene oynar. Tamam. Mesela. Canı bir o yaran ha, gördün mü?
Görüyor musun? Tamam. Neymiş ya?
Ettiğimi ama anlatmadım hiç kimselere.
Ben senin orada olduğunu bilmiyorum. Bu da orospu çocuğu da işte. Tamirde bir canı var. Tamir bir canla. Bir tane çamaşır var.
Sniper hoş.
Bomba kuruldu.
Bir kişi kaldı.
Aldınız ya. Bizim base'den galiba. Beko baksana bizim base'e.
Zula kazandı.
Yanlışmış.
Yine götünden vurdu.
Ha 7-5 yapayım dedim al.
Gecelerce.
Arkadaşlar
Bombayı kur ve patlat.
Gecelerce.
eski kabus değil mi oğlum? Biliyorum ben bunu.
Bak şu hayır oğlum. Şu dürbünü diyorum ben.
Ya bunu bilmiyorum, bu yeni gelmiş.
Dürbün yeni çıkmış.
Pembe saçlı götün oğlu moruk.
Daha yeni geldi.
Pembe saçlı.
O pembe saçlı götün oğlundan bahsediyor moruk.
Ananı sikeyim, bunlar yeni gelmişti.
Bu silahla vurursan ses çıkmıyor. 5 kişi vurursan ayrı ses çıkıyor.
Ananı sikeyim.
Ona da. Gel şimdi.
Hayır bak lastik bombası git at. Vardır. Hayır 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 orada değil. Git arkadan.
Ha.
Bir dön lan. Şuraya yapış. Sola.
Ha.
Şuraya. Şuna koy. Anten var ya. Beyaz.
Ben tamam.
Tam kafadan.
<laughs>
Buram yok orası.
Tam kafadan.
Niye gitmedi? Bunlar hızlı oynamak lazım ya. Ben onu unutmuşum.
Orada yok oğlum.
Ananı sikeyim. Dayım ben bunda hızlı oynayamıyorum artık.
Orada zıplayacak.
Amına sikerim baba, şunu biraz yaklaştırsak.
Çekme oğlum, kablo çıkıyor, çekme.
Çıkmaz o zaman.
Kasayı çekiyor oğlum. Kasanın arkasındaki temas yapıyor.
Zula kazandı.
Akşor yavrum akşor.
Abi yapamıyoruz ya, eskisi gibi, eski halimizden eser yok amına.
Bombayı kur ve patlat.
Avuk istiyorum avuk.
Hagu verin Akşor'a.
Çekmiyor oğlum bana.
Bir de avuğa ya. MPT istiyorum neyse.
MPT'yi verin Akşor'a.
Kardeş bir de şu sensitivity biraz hızlı değil mi Mete? Düşüremez miyim?
Düşürersin.
Dayım çok yüksek amına koyayım ya. Ben böyle oynayamam ki amına. Ben 0.6 sensitivity ile oyun oynayan adamım amına koyayım. 0.4 ile oynuyorum. 6 ile oynuyorum abi.
Orası çocuğu burada CS var ama anlık değil. Zoom'u da çevirmen gerekiyor direkt.
Ben sevmiyorum abi.
Aa çizemedim.
Oğlum adam yanımızdaymış. Abi sen çizmenin peşindesin.
Zula kazandı.
Götümüzü sikiyor.
Çizemedim amına.
Kardeş.
Kardeşin halletti sakin.
Bombayı kur ve patlat.
Ya dayım şunu bir düşüreyim.
Geceler ben matep oynayacağım.
Bak beni bir izle.
Ya boş yapma zaten sonra çocuk ya.
Ben sadece matep oynayacağım.
Nasıl söner oğlum?
Alışalım tutuyor.
Onda bitiyor mu?
Evet.
Nasıl söner? Bir de sen bilgisayarın da ikisini kasıyor abi.
Gecelerce.
Tam oraya. Çabuk.
Ha, biz de öğrendik bir kere dedin, tamam bitti o iş. Abi bir daha.
Ah lan bunda vuramadım. Çamaşır bir can.
Nafta burada kardeş.
Öldü. Öldü öldü.
Dedim abi.
Nerede kardeş?
Helal.
Zula kazandı.
Ananı sikeyim.
Orospu evladı.
Maçı kazandın.
Ananı döverim ha.
Orospu evladı. Seni taşıdık orospu evladı.
Taşıdım. Taşıdım. Taşıdım.
YouTube'a koyacağım bu videoyu. Orospu evladını taşıdık diye.